Günün son görevi için tüm hazırlıklarını tamamlamış bile.
Kızlar!
Geldik anneciğim.
Tatlı yemeğiniz bitmedi mi?
Anneciğim.
Bırakamadınız mı mutfağa?
Geldik.
Geldik. Ha, üstünüzü başınızı da değiştirmişsiniz.
Evet.
Süslendik biraz size özel.
Aferin benim güzel kızlarıma. Bana tatlı ayırdınız mı?
Ayırdık.
Evet, ayırdık.
Evet anneciğim, hayır.
Ayırmaz mıyız?
Tatlılarınız güzel olmuş mu?
Bence güzel.
Bence güzel.
Evet, güzel olmuş.
Ee Meltem anne, son görevimiz seninle. Kızlarımız da merak ediyorlardır bugün ne yapacaklarını.
Evet çocuklar, bugün Meltem annenin görevinde şöyle güzel bir fırın eldiveni
Çok şirin.
Çok tatlı.
yapacağız ve bu yapmış olduğumuz eldivenleri Zehra anneye hediye edeceğiz.
Harika.
Bu triko parçayı hatırladınız mı?
Geçen
Evet.
O kazağın kolu.
çantalardan kalan.
Ondan artık.
Çanta yapmıştık. Çantadan artan parçayı, yani kolunu da değerlendiriyoruz.
Değerlendiriyoruz.
Biz her zaman söylüyorum, ana ocağında hiçbir şey atmıyoruz. Lütfen siz de evinizde kalan neyse en son noktasına kadar kullanıp değerlendirin. Anlaştık mı?
Atmıyoruz hiçbirini.
İlk önce malzemeleri sayayım. Ee, yaklaşık üç renk. Bakın bir burada, iki burada, bir de içinin astarı var.
Keçe.
Evet.
Şimdi üç ayrı renkte keçem var. Biraz daha kalın keçeden gözlerim var. Yapmanız gereken şey şu. Fırın eldiveni normalde bizim kışın kullandığımız eldivenlerden çok daha iri olmalı. Onun ölçüsünü şöyle alacaksınız. Kolunuzu koyuyorsunuz.
Evet.
Şöyle koydunuz. Parmaklarınızı açtınız.
Benimki sığar mı bilmiyorum.
Neden anneciğim?
Onun,
Onun eli biraz fazla büyük de anne.
Büyük.
Herkes kendi eline göre yapacak eldiveni artık.
Tamam.
Büyük, daha iri elli senin gibi gelen çocuklarımız olursa onlar kullanırlar.
Tamam.
Şimdi bileğinizi koydunuz. Şuraya bir nokta alıyorsunuz. Elinizden bir, iki, üç, dört santim daha yukarıda olmalı.
Peki.
Bu tarafa geldiniz. Buradan da yine bir, iki, üç, dört santim işaretliyorsunuz. Ve sonrasında şuradan başlıyorum.
Noktaları doğru koyup çizdikten sonra geriye gördüğünüz gibi sadece kalıbı kesmek kalıyor kızlar.
Sizden istediğim bu. İlk önce yapacağınız eldivenin kalıbını çıkartıyorsunuz.
Kalıp sayesinde keçeleri kesmek de çocuk oyuncağı. Bunun için ihtiyacınız olan tek şey çizgileri çekeceğiniz eski bir sabun.
Çocuklar, dün toka yaptık, bir gün önce eski kazaklarımızdan çanta yaptık.
Çanta.
Siz her şeye para vererek mi alıyorsunuz, yoksa evde de acaba dur ben bunu ne yapsam gibi geri dönüşüm konusunda çabanız var mı?
Benim hiç yok.
Ben her şeyi atı- atan bir insanım.
Nasıl?
Yani böyle yemekte bile atıyorum yani. Yemek istemiyorum mesela ertesi gün.
Anneciğim nimet nasıl atıyorsun?
Ya çok gerçekten üzülüyorum ama hani yiyemiyorum.
Bundan böyle evdeki her eşyayı acaba neye dönüştürebilirim diye düşüneceksiniz. Bakın Meltem annemiz size işin pratik yolunu da gösteriyor. Dört kat keçeyi tek seferde keseceksiniz kızlar.
Bunun iki tanesi içinin astar kısmı olacak.
Astar. Hı hı.
Evet.
Elini içinize soktuğunuzda evet.
Sonra biri ön tarafı, diğeri arka tarafı.
Bir tanesi ön tarafı olacak, bir tanesi arka tarafı olacak anneciğim. Bir de elyafım var.
Elyafı herhalde eee, önünün pardon arkanın tarafına koyacaksınız değil mi?
Isıyı hissetmeyi engellemek için bence.
Her iki tarafa da koyuyorum çünkü şöyle söyleyeyim çocuklar, fırının içine elinizi soktuğunuzda ısıdan etkilenmemesi için her tarafının kalın olması lazım ki biz çok kalın bir elyaf kullanmadık.
Avuç içi. İki tarafa da mı?
Bakın
Burada dikkat etmeniz gereken en önemli nokta keserken kaydırmamanız. Keçelerle elyafın birbirine eşit olması lazım. Annemizi dikkatli izlerseniz iş gayet kolay.
şuradan dikiş yerinden hemen kesiyorum.
Kazağın kolunu açtıktan sonra kullanacağı parçayı kesip çıkaran Meltem anne hemen açıklıyor ne yapacağını da.
Bilek kısmında kullanacağız bunu. Şuralardan kesmiyoruz ki rahat hareket edebilelim.
Hı hı.
Bunu diktikten sonra iç kısmından fazlasını alacağım, keseceğim. Şimdi çocuklar şu üst kısmı mor olsun.
Hı hı.
Buradan şöyle düz bir işaret alarak
Kes.
kesiyorum.
Gibi rengarenk parçaları bir araya getireceksiniz. Önce mor keçeyle kestiğimiz kazağın kolunu birleştirip iğneyle sabitleyeceksiniz. Peki dikişi nasıl yapacaklar Meltem anne?
Şöyle bakın. İncecik incecik.
Hmm, küçük küçük.
Küçük yani telin minik minik olanı.
Evet.
Hazırladığımız şu.
Evet. Evet.
Üst kısmını hazırladık.
Şimdi sıra diğer parçaları yerine koymaya geldi. Keçeleri alta yerleştirdikten sonra elyaflara geliyor sıra. Kızlarımızın biraz kafası karıştı galiba Meltem anne. İşin bu kısmını açıklasak iyi olacak.
İki pembeyi altta bıraktım. Üstüne bir tane elyaf koydum. Alt zemini koydum. Ve sonrasında bunu koydum. Hepsini bu şekilde üst üste getirirseniz çevirdiğinizde bu şekilde muntazam bir şey çıkar.
Hmm, hepsini birden dikeceğiz.
Evet, hepsini birlikte dikeceksiniz.
Ben de astarı birlikte dikeceğiz.
Tek bir dikiş.
Sonra içine koyacağız, çevireceğiz falan zannettim.
Hayır hayır anneciğim, hiç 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 öyle bir şey yok.
Mümkün olduğunca sık. Evet, şimdi ben bu eldiveni hazırlıyorum. Ama Facebook'tan bizi takip eden, kimin hak ettiğini bilene ben yapmış olduğum eldiveni hediye edeceğim. Kaçıncı kişiye?
Yüzüncü.
Yüzüncü kişiye.
Ana ocağımızın Facebook sayfasını şimdiden açın sevgili izleyenler. Bileziği kimin hak edeceğini bilen yüzüncü kişi olun, Meltem annemizin bu el yapımı fırın eldivenini kazanın. Annemiz iğne ardı dikişle eldivenin parçalarını sağlam bir şekilde tutturuyor birbirine.
Şimdi çocuklarım, görmüş olduğunuz gibi diktim, bitirdim. Sadece yapmanız gereken bir şey var. Şu kısmı var ya, şurası.
Evet.
Şuraya bir çıt atmam icap ediyor ki rahat dönebilsin.
Evet, oraya evet. Çünkü dönüş olacak.
Makasımın ucuna çıtlatıyorum. Burada biraz sizi yoracak olan bir kısmı var. Bunu ters çevirmek. Astar vardı ya çocuklar.
Hı hı.
Şimdi bu tabii kocaman bir eldiven.
Astarı ters çevireceğiz önce.
Şöyle aldım. Ucundan tuttum. Yavaş yavaş.
Dikişlerin bu yüzden sağlam olması gerek.
Evet, dikişlerin bu yüzden sağlam olması lazım.
Sanırım en zor kısmı bu olsa gerek.
Sabırla.
Sevim herhalde sabırlı olamaz ya.
<laughs> Ben çıldırırsam şaşırmayın.
Yine ben öne geçerim. Sevim de hemen
Görevin bu kısmı gerçekten zorlu geçeceğe benziyor kızlar. Baksanıza Meltem annemiz bile ne kadar uğraştı çevirmek için eldiveni.
Şimdi tut Sevimciğim. Al dışarı. Şimdi geliyor. Hmm.
şurasını.
Burada sıkıştı şey.
Tamam. Şimdi ben elimi çekersem rahat dönecek.
Ay, harika oldu.
Evet.
Meltem annemiz haklıymış kızlar. Eldiveni çevirmek dikmekten daha zor olacağa benziyor. Süreyi iyi hesaplamanız gerekiyor.
Buna da ince bir tel geçtiğinizde bu kısmını da artık yaparsınız değil mi?
Evet.
Evet.
Sizden istediğim bu. Tamam mı?
<laughs> Tamam.
Evet, gözlerini de koyuyorum. Ama kaç dakika veriyorum diye sormadınız.
Ha, evet, kaç
Aa, unuttuk, heyecana kapıldık
Ben de süre
dakika?
direkt.
vermeyeceksiniz zannettim.
<laughs> Seninki iyiymiş.
Peki size, size tam yirmi dakika veriyorum.
Oo, çok iyi oldu. Tamam.
Evet, geri sayıyorum. üç, iki, bir ve başlayın.
Ölçüleri doğruca alıp kalıbı hemen çıkarmanız gerekiyor kızlar. Malum eldiveni çevirmek epey vaktinizi alacak.
Kalıbı çıkarıp keçeleri de üst üste dizen kızlarımızdan parçaları ilk kesmeyi tamamlayan Yağmur oluyor. Çeyizlik eldivenler hazırlanırken Meltem annemiz konuyu beyaz atlı prenslere getiriyor.
Evlenmek istediğin, mesela senden başlayayım anneciğim.
<laughs> Allah.
Benim kafamda şöyle birinden evlenmek istiyorum. Donanımı şu olmalı, ayda şu kadar para kazanmalı, gözü bu renk, kaşı şöyle olmalı gibi hayallerin var mı?
Benim hiç öyle kafamda kurduğum bir şey yok. Ee, ben kadere çok inanırım. O yüzden e, karşıma kim ne şekilde çıkacak hiçbir fikrim yok. Sonra kafamda kurup karşıma çıkan insanı <laughs> görünce hayal kırıklığına uğramak istemiyorum diyormuşum. <laughs>
Eda sen ne diyorsun?
Benim için dış görünüşü çok önemli değil anne. Benim için önemli olan karakteri açıkçası.
Boyu senden kısa olsa mesela.
Ben gerçekten seversem hiçbir sıkıntı yok.
Ondan kısası da <laughs> yedi cüceler olur herhalde.
Bana diyene bak.
Ben evlenmeyi düşünmüyorum canım.
Seval, şimdi senin başından talihsiz bir evlilik geçmiş ve seni gerçek kutmuş. Yani gerçekten evlilik böyle bir şey değil anneciğim.
E, tabii ki böyle değil.
Çok üzüntülü günler yaşamışsın ama ileride bir gün hiç bilemezsin ki e, karşına seni çok heyecanlandıracak, seni sahip çıkacağını düşündüğün ya da mutlu yuva kuracağını düşündüğün birisi çıksa ben katiyen evlenmek istemiyorum mu diyeceksin?
Evet, düşünmüyorum anneciğim. Şöyle bir şey var. Ben aşk evliliği yaptım. Çok mutsuz oldum. O yüzden daha düşünmüyorum. Mantık evliliği de bana göre bir, ins- bir şey değil. Çünkü ben duygularıyla hareket eden bir insanım.
Aşk evliliği yapıp kalbi kırılan Seval'in fikri ileride değişir mi bilmiyoruz ama yarış son hız devam ediyor. Süre ilerlerken Meltem annemizin keyifli sohbeti de devam ediyor.
Kızlar, üç gündür birliktesiniz.
Evet.
Aranız nasıl? İyi anlaşan kızlar mı bir araya geldi? Yoksa birbirinizde beğenmediğiniz, sevmediğiniz, Allah'ım şu ana ocağından kurtulsam, şundan da kurtulsam dediğiniz bir şey var mı?
Anneciğim e, şimdi
Birisi var mı daha doğrusu?
Ortak noktalarımızın çok olduğu insana denk gel.
yok.
Aslında bilmiyorum yani Yağmur'la bizim ortak noktamız şu. Ama bu iyi anlamda değil. <laughs> Çünkü ikimiz de çok aşırı derecede hırslıyız ve kendi kendimizi yiyip bitiriyoruz bazı durumlarda.
Ben çok çabuk hani dün de söylediğim gibi bir parlayan bir insanım. Hani <clears throat> çok çabuk sinirlenen, çok çabuk da sönen bir insanım.
Peki seni pişman ettiren ne var? Keşke şunu yapmasaydım dediğin neleri söyledin mesela?
Ya en çok, en bir tane söyleyeyim. En çok ben annemi çok üzüyorum. E, ağzımdan çıkan söz annemi gerçekten e, çok yıpratıyor. Yani ben
Oo, bu çok önemli bir itiraf.
evet yani e, bunu daha sonra pişman oluyorum ama e, artık o kadar çok yaptım ki bir özür dilemenin de bir e, anlamı kalmıyor.
Hangi konularda çatışıyorsunuz anne kız?
Onun ev işi konusunda <laughs> çakışıyoruz yani devamlı onda. Çünkü ben en büyük kızıyım ve benden çok şey bekliyor annem. Ya kızım diyor, niye yapmıyorsun diyor. İşte ben bir sürü şeye koşturuyorum, sen niye bunları yapmıyorsun? Ben de diyorum ki yerimde oturuyorum. Ya canım istemiyor anne ya falan yapıyorum böyle.
Kocaman kız oldun.
Eyvah.
Annem de o sıra birazcık daha çıkışıyor. Bana sesini yükselttiği için ben de kendimi tutamıyorum. Ben de sesimi yükselterek bir cevap veriyorum ama hani e, kalbini kıracak gibi değil. Ama sesimi yükseltme gereği duyuyorum ama o an onu görmüyorum. O sıra annem üzülüyor. Bir mutsuzluk falan. Bazen ağlıyor. Ben annemi o kadar çok seviyorum ki. Ya çok... <laughs> Anneciğim, seni bugüne kadar çok üzdüğüm için özür dilerim.
E, zamanında ben de annemin belki yani kırmışımdır kalbini muhakkak ama bu anne olduktan sonra bambaşka boyuta taşınıyor. Yaptığın şeylerden çok fazla pişman oluyorsun. Annene bu sefer daha fazla sarılıyorsun. Ne kadar değerli bir şey olduğunu anlıyorsun.
Ama ben ağlatmak istemiyorum. Çok pişmanım.
Neden sesini yükseltiyorsun? Anneye ses yükselir mi?
Tabii ki yükselmez. O benim canım ama hani o an annem değilmiş gibi karşımdaki. Sanki başka biriymiş gibi. Bir an gözlerim böyle kararı veriyor.
Ne olursa olsun annelerinize sesinizi yükseltmemeniz gerekiyor kızlar. Bu arada eldivenler nasıl gidiyor Meltem anne? Hangi kızımız önde acaba?
Yağmur hepsini birleştirdi ve dikmeye geçti. Ama Seval de iğneledi ve o da dikmeye başladı. En son Eda, ama bu arada anneciğim sen tekrar bir
Kullanıyorum, çok özür dilerim. Çünkü ben e, rengi ayarladım. Yanlışlıkla bundan direkt buna yapıştırdım. E, astarı olan.
yani maviyi kestin, astarı.
Evet.
Sevim'in korktuğu başına geldi. Bakalım bu hatasını nasıl telafi edecek? Ana ocağı sürprizlerle dolu demiştik değil mi? Sıralama yine değişti Meltem anne.
Evet, şu anda Yağmur sen önde de gidiyordun ama bir anda Seval bitirmek üzere.
Çünkü benim e, elime iğne battı. İ- şey yapamadım, itemedim iğneyi.
Benim bitti anneciğim.
Evet, şu anda Seval bitirdi ve arkasını çeviriyor.
Sürpriz hatayla Seval eldiveni hepinizden önce bitirecek gibi kızlar. Tabii ters çevirmeyi başarabilirse.
E, hızlı gitmek önemli değil, doğru yapmak önemli. Ben yanlış yaptığını düşünüyorum ama nerede yanlış yaptığını asla söylemem.
Ee, sen baştan baştan yapmaya devam et. Biz bunları yapar yollarız bile hediye olarak.
<laughs> Diyorsun. Hadi bakalım sonunda göreceğiz.
Genelde bizim kızlarda az az iş çok laf oluyor. Sağ olsunlar e, elleri işlerken çeneleri de çok güzel işliyor.
Hatayı görebildin mi, ne yaptı?
Ben yanlış yaptığını düşünüyorum şu anda.
Ya da sence hatası var mı?
Ben bir hatasını gördüm, hem de bariz bir şekilde gördüm.
Sen kendininkini görüp dikebiliyor musun acaba şu an?
Hayır, ben hatamı fark ettiğim an düzelttim. Şu an sende de bir hata var. Kabulleneceksin çünkü sonunda zaten anne de söyleyecek.
Tamam, çevirdiğimde göreceğim. Varsa ben de düzelteceğim söküp, yapacak bir şey yok.
Yani o an Yani o benim gördüğüm şey ya bende hatalı ya da onda hatalı, bilemiyorum.
Tamam, göreceğiz.
Tamam.
Umarım yoktur ama.
Bakalım sonunda kim haklı çıkacak, Seval mi Sevim mi? Küçücük bir hata bile altın bileziği kaybetmenize sebep olabilir kızlar.
Seval, sen kim için yarışıyorsun annem?
Ben kızım için yarışıyorum ama şu an hiç altın alabilmiş değilim. O yüzden moralim çok bozuk aslında anneciğim.
Sen gerçekten hiç altın almadın değil mi?
Alamadım maalesef.
Çevirmek için eldiveni çekiştirip duran Seval onca uğraşın sonunda başladığı yere dönüyor yine.
Ah, var mı, ben mi çeviremiyorum bunu?
Yani anne çevirirken gayet zorlandı. Parmağın ucuyla çekip çıkarmadı herhalde. Gördük hepimiz.
Anneciğim bir sorun var, <laughs> çözemiyorum.
Zor olacağını tahmin ediyorduk.
Şimdi bir daha çevir onu.
Evet, hata var. Elyafa dönüyorum her türlü.
Ben demiştim. Ben demiştim demek istemiyorum ama ben demiştim gerçekten.
Oo.
Şöyle yapacağız. Baştan sökeceğiz.
Çocuklar son beş dakikanız.
Hata yapıp işe baştan koyulan Seval ve Sevim için tehlike çanları çalmaya başlıyor. Bu beş dakikalık süreyi çok iyi değerlendirmeleri gerekiyor iki kızımızın.
Ya anne bu çıkmıyor ya.
Çıksana ya. Üf.
Ya.
Ha gayret kızlar, az kaldı, çevireceksiniz.
Ya ben dayanamıyorum. <laughs> Dişimle çekeceğim.
Sakın yapma, dişine zarar verirsin. Sakın.
Şaka mı bu?
Sen de mi hata yaptın?
Ne oldu?
Ters dikmiş.
Ne oldu? Çok güzel konuşuyordunuz bana.
Ya gerçekten zormuş.
Bunu ters dikmişim anne. Ters koymuşum.
Trikoyu ters diktin.
Evet.
Onca uğraştan sonra eldiveni çevirip hata yaptığını görmek gerçekten moral bozucu olsa gerek.
Çocuklar son bir dakika ve Yağmur gözlerini yapıştırıyor.
Son saniyelerin içine giren kızlarımız eldivenleri bitirmeye çalışırken yaptıkları hatalar da bir bir ortaya çıkıyor.
Allah'ım yıkılacağım. Ya on defa düzelttim, hani bakar mısın yine burada hata <laughs> yapmışım. Şaka gibi ya.
Az önce. <laughs> Az önce bana güzel laf yetiştiriyordun.
Yemin ederim öyle oldu. Ya, en başından beri şurada zaman kaybediyorum. Yine olmadı, yine olmadı ya. Ay şu an bir dakikada zaten düzeltemem.
Evet çocuklar, şimdi geri sayıyorum. beş, dört, üç, iki, bir ve süre bitti kızlarım.
Görünüşe göre eldiveni bitirebilen sadece bir kızımız var. Peki Yağmur'un eldiveni altın bileziği hak ediyor mu dersiniz?
Bugün fırın eldiveni dikme görevinde kolunda bileziği kalacak olan kızım Yağmur. Tebrik ederim anneciğim.
Çok teşekkürler anneciğim.
Hırstan herhalde kendi kendimi yiyip bitiriyorum. Bu son da artık. Ya üçtür sürekli bileziklerim gidiyor. Çıldıracağım neredeyse.
Kazağın kolunu şeye, keçeye ters dikmişim. Çok sinirlendim. Hemen baştan devam etmeye çalıştım. Ama tabii ki de süre yetmedi.
En ufak bir dikkatsizliğim yüzünden gitti bir bileziğim daha.
Çok kıl payı kaçırdım.
Kızlar, akşam finale hazırlanacağız. Buraları toparlayın ve lütfen finale hazırlanın. Anneler sizi burada bekliyor olacak. Haydi bakalım.
Tamam anneciğim.